Merhaba değerli dostlar. Bugün Çelikler Besiciliğe tekrar geldim. Adaklık kurbanlıklarımızın fiyatlarını araştırıyoruz. Bugün Mikail kardeşim var. Bize yardımcı olacak. Selamünaleyküm Mikail.
Aleykümselam abi.
Kardeşim nasılsın, iyi misin?
İyiyim abi, sen nasılsın?
Sağ olasın. Sağ olasın. Kardeş şimdi bize kaçtan başlıyor bu adaklıklarımız, kaç lira diyorlar?
Abi yedi bin liradan başlıyor. on iki bin liraya kadar hayvanlarımız mevcuttur.
Heh, şöyle ben bir bakayım, şöyle yavaş yavaş çekeyim.
Gel abi.
Burası arkadaşlar Karşıyaka mezarlığının altında. Zaten telefonunu da gördünüz. Mikail kardeşim ben şöyle bakayım. altıdan başlıyor dedi kendisi, görüyorsunuz. Aşağıda ağıl var. Ağıldaki malları da göreceğiz. Bak. Ha, ne oldu? Gel bakayım. Mikail bunlar seni tanıdılar. Seni tanıdıkları için sana selam veriyorlar.
Tanıyorlar abi.
<laughs> Evet şöyle bakalım bir. Bakın arkadaşlar. yedi ile on iki arasında değişiyor. Ha, Mikail keçi var. Şu keçiye ne diyorsunuz aşağı yukarı? Ne eder kardeş?
Abi keçiler de yedi bin liradan başlıyor dedi.
yediden başlıyor. Evet. Bakın. Arkadaşlar şöyle. Burası hemen mezarlığın altında arkadaşlar. Bakın keçi, koyun hepsi var. Bak karşıda diğer şeyler, mallar da karşıda. Şimdi şuraya gideceğiz arkadaşlar. Şu aşağı gideceğiz Mikail'le. Kardeş bir de o tarafa gidelim.
Gidelim abi.
Gelen arkadaşlar burada. Şu numarayı bir daha göstereyim. Arkadaşlar arayacağınız zaman şu numaradan ya da şunu düzelteyim. Buradan arayabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi aşağıya Mikail kardeşimle diğer yerlere gidelim bakalım. Gel kardeş diğerine gidelim. Arkadaşlar burada da var. Yani geldiğiniz zaman hem ora hem burası. Oo maşallah şu büyükmüş Mikail.
Evet abi, bunlar yaylım hayvanlarımız.
Senin
Oradakiler besi tohumlarımız abi.
he, bunlar yaylımlar. Bunlar
Evet abi, bunlar yaylım hayvanı.
bunların fiyatlarında bir değişiklik var mı? Aynı mı bunlarda?
Abi bunlar da yedi buçuktan başlıyor.
He, yedi buçuktan.
Aynen abi.
Bakın arkadaşlar. Burası bak kuyruksuzlar da var arkadaşlar bak.
Evet abi, kuyruksuzlar.
Kuyruklu, kuyruksuz. Yağ isteyene kuyruklu, yağ istemeyene de kuyruksuz var bak. Aman Karabaş. Oradan bize saldırayım neyim deme. Gördük arkadaşlar. Bir de içeriye gidelim Mikail. Gel kardeş.
Gidelim abi.
Bak herhalde müşteriler mi geldi acaba?
Yok abi, müşteri değil.
He. Şu aşağı ineceğiz arkadaşlar bakın.
Ha, bura biraz şey. Arkadaşlar köprüden geçiyoruz.
Sırat Köprüsü abi burası ya.
Vallahi Sırat Köprüsü mü? Anam anam yaylanıyorlar ha. Eyvah eyvah. Şöyle. Aman buradan köpekler saldırmaz değil mi? Mikail sana güveniyorum bak.
Yok abi ya. Yok, saldırmaları yok.
Bir şey olmaz. Hiç. Bir aç bak kardeş. Anam şöyle bir bak. Abo abi burada çok la köpek. He gireyim mi Mikail?
Bir dakika abi, ben şunu çıkartayım.
Abi sen onu ana arkadaşlar at var, eşek var. O büyük olanı mı çıkaracaksın?
Yok abi bunu çıkartacağım da bu biraz saldırıyor.
Öyle mi? Eyvahlar olsun. Dışarıdan görme şansımız var mı abi?
Abi ben bunu çıkarttım mı öbürleri hiçbir şey demez.
Demez değil mi?
Demez abi.
Aman. Bak öbürü yukarıdan bir tanesi daha geliyor. Sesi duyan. Abi bu arkadan neyim dolanıp gelmesinler bize.
Yok abi hiçbiri saldırmıyor.
Saldırmaz değil mi?
Bu yavruluktan alıştı abi.
Heh. Onu dışarı mı çıkaracaksın? Eyvah.
Bağlayacağım abi şuraya.
Ha, aman adamın bağla da. Aman. Görüyorsunuz mu arkadaşlar? Gençler küçüklükten yetişmişler köpeklere. Kuzu, koyun hiçbir şeyden korkmuyorlar maşallah.
Gel abi.
Gel. Bismillahirrahmanirrahim. Ana maşallah atımız da varmış arkadaşlar.
Evet abi bu benim keylanım.
Heh. Buna biniyorsun sen. Ana abi kaç tane köpek var?
Bilmiyorum abi.
Aman ay Mikail sakata gelmeyek.
Abi bunlar dağda bizim
bir, iki, üç, dört, beş. Vallahi buradan aman Allah'ım.
altı.
Ya Mikail ben çıksam mı ne yapsam kardeş?
Gel abi yukarıda.
Gözünü seveyim bak. Allah Allah dur.
Şurada da eşek var.
Bu Allah belanı kafayı da vurduk. Vallahi Mikail ben buraya geldim ya. Şurada amanın gel. Kara kaçan. Gel oğlum gel. Hay maşallah.
İpi sıkışmış abi.
Ana şu kaküllüye ne diyorsun? Şu keçimize bir bak. Şu keçimizin güzelliğine bir bak. Arkadaşlar ha ne oldu? Ne oldu bakayım? Gel. Gel. O ne tripler öyle? Kakül bırakmış trip atıyor bize. Bak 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 bak. Bunlar ne kadar kardeşim? Bunların fiyatları
Abi bunlar da sekiz bin liradan başlıyor. Bunlar yaylım büyük hayvanlarımız.
ee, bunlar bunlar evet evet.
Şöyle erkek koçlarımız var. O boyalar koç. Böyle güzel hayvanlar.
Şöyle bakın arkadaşlar. Bizim şey satıldı mı? Bir tane büyük vardı ya. O satılmış herhalde.
Abi o satıldı ya.
Hay maşallah. O zaten satılacaktı kocaman.
Şu var erkek olan.
Hangisi? Şu.
Evet abi.
Keçiye bak maşallah. Evet arkadaşlar. Gelirseniz abilerimizin numarasını verdim. Burada her türlü adaklık, kurbanlık, küçüğünden büyüğünden keçisinden hepsi var. Bakın kuyruksuz var arkadaşlar.
Kuyruklu var.
Kuyruklularımız var maşallah. Bunlar
Keçi var, çeviş var.
ha Maşallah ya. Bunları köpeklerle koruyorsunuz değil mi kardeş?
Evet abi. Bizim dağda çok kurt oluyor.
Evet.
Orada saldırdıkları zaman onlar da hayvanlara yaklaştırtmıyor.
Çok güzel, çok güzel. Arkadaşlar gördünüz bakın siyah keçilerimiz de var. Şöyle bir bakın iyice. Gözünüze kestirdiğiniz olursa abimizin numarasını verdik. Oradan ararsınız. Size her türlü yardımı kolaylığı yapar. Hele de Suat Pazar'dan geldik dedim mi ikramı bol oluyor inşallah. Değil mi Mikail kardeşim?
Evet abi, ikram yaparız.
Yet, yeter ki gelin siz.
Aynen.
Burada yerlere ben bu hayvanların yaylımdan geldiklerini gördüm arkadaşlar. Hatta çekmiştim sizlere. Bunlar sabah çıkıyorlar değil mi kardeş?
Evet abi, sabah beşte çıkıyorlar. Sabah beşe kadar yayılıyorlar.
He, ondan.
Akşam beşte çıkıyorlar, sabah beşe kadar yayılıyorlar.
He, çok güzel, çok güzel. Karşıdaki dağlarda yaydırıp getiriyorsunuz.
Şunlar erkek, şu kırmızı olanlar.
Hangiler? He, kırmızılar erkek. O yüzden boya vurdunuz erkekler belli olsun diye.
Aynen abi. Aynen abi.
Şöyle bakın.
Kuzularımız var.
Kuzular. Kuzular ne zaman oluyor kardeş? Bunların belli bir zamanı oluyor mu yoksa her zaman mı?
Abi bir yaşına girdi mi yani adak olmaya başlıyor.
Evet. Siz bir yaşında adaklık yapıyorsunuz.
Aynen. Misal burada adaklık olmayacak bir kuzu yok. Hepsi bir yaşına girdi.
Hepsi baksana arkadaşlar büyük büyük. Yani öyle küçük yok. Ben küçük göremedim. Adaklık var. Kurbanlıklar var. İstediğiniz gibi küçüğünden büyüğünden. Kesimini siz yapıyorsunuz değil mi? Be-
Biz ne yapıyoruz abi, kesip parçalıyoruz.
Parçalayıp abim orada çayını içerken siz poşetlere koyup dört beş parça veriyorsunuz.
Aynen, poşetlere koyuyoruz. Aynen. Aynen. Evet abi.
Arkadaşlar burası dediğim gibi Yeni Mahalle Yakacık arkadaşlar mezarlığın altında. Gelirseniz Mikail kardeşim, babaları, abileri, amcaları hep birlikte bunlar aile işi yapıyorlar. Size her türlü yardımı yapacaklar. Bakın atımız, eşeğimiz, köpeklerimiz var ama şimdi gene Mikail'in yardımına ihtiyacımız var. Kardeşim var mı başka eklemek isteyen diyeceğim bir şeyler?
Yok abi, herkes kendine iyi baksın. Tüm arkadaşlarımızı bekleriz, yardımcı oluruz.
Evet, duydunuz arkadaşlar. İyi seyirler. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ağır ağır gidiyorum arkadaşlar.
Öyle yabancıya ahıra koymazlar abi onlar ya.
Vallahi eğer sen olmasan beni, Mikail beni burada bitirecek. Şuna bakışlara baksana.
Aynen abi.
Aha. Asıl sıkıntı o. Gel. Geleyim de bir ıstır gel. Arkadaşlar gördünüz. Her türlü yardımcı olacaklar. Ben tekrar size şeyini atayım, numarasını. Mikail'cim gel geçelim kardeşim.
Gidelim.
Şu Sırat Köprüsü dediğin yerden de geçelim.
Aynen.
Bakın arkadaşlar. Buradan geçelim. Numarayı tekrar vereyim ki.
Abilerimize ulaşın. Ayırtmak istediğinizde size yardımcı olacaklar. Şöyle Emrah Çelik ve Yusufcan Çelik. Burası da Çelikler Besicilik. Şöyle geriden alayım iyice. İyi seyirler arkadaşlar.